MagVibes'tan herkese merhaba. Bu videomda sizlerle beraber yeni ilişki terimlerini konuşacağız. Peki bunu neden konuşacağız? Geçtiğimiz günlerde Netflix'te yerli bir yapım yayınlandı. Kimler Geldi, Kimler Geçti dizisi. Dizinin de böyle önemli başrol isimleri vardı. Serenay Sarıkaya, Meriç Aral, Boran Kuzum, Metin Akdülger gibi isimler dizide başroldü. Ee, peki bu dizide ne oluyor? Şimdi anlatacağım şeyler birazcık spoiler olabilir. Gerçi tam diziyi anlatacak değilim ama istemeyen fıtı fıtı fıt geçerse şu an burayı süper olur. Şimdi dizide bu yeni modern ilişki terimleri dediğimiz bu kelimeleri sık sık görüyoruz ve bölüm başına e, belli terimler verilmiş. Mesela love bombing e, bölümün başında gösteriliyor ve biz bunu konu alan bir bölüm görüyoruz gibi düşünün. İşte gaslighting diyor ve burada aslında onun anlamını e, algılayabileceğimiz sahneler görüyoruz. Oradaki karakterler birbirine bunu yapıyor. E, ilişkinin o evrelerini veya işte başka ilişkilerdeki e, yani dizideki bir kadın atıyorum karakterin başka bir ilişkide ne yaşadığını bize göstererek bunun işte love bombing mi, gaslighting mi, işte benching mi falan ne olduğunu bize göstermiş oluyor. Şimdi e, bu terimler eskiden yoktu. Yani Z kuşağı ile beraber ortaya çıktı ve bizim bu Z kuşağı dediğimiz kısım böyle doksanlardan, doksanların ortası diyebilir miyiz? Evet, doksanların ortasından iki binlerin başına kadar gelen bir kuşaktan bahsediyoruz. Şimdi gidip de yani otuz plus, kırk plus insanlar işte yok canım ben love bombing falan, bu birazcık sosyal medyaya aşina çok fazla olan kesimde olabilir. Ama onun haricinde bu Z kuşağına ait bir şey ve Z kuşağının e, sosyal medya kullanımıyla ilişkinin temellerinin e, değişmesiyle ortaya çıkan terimler bunlar. E, ve bir sürü terim var. Hani biz flörtleşmekti, datingler, bunlar geçti. Yeniler var. Ve bu dizide de bu terimler şu an popüler olduğu için bunları konuşalım istedim. Benim de içlerinde bilmediğim var ve size uzun bir liste çıkarttım. Şimdi bu listede bir sürü var. Dizide kullanılmayanlar da var. Sizlerle bunları konuşalım istedim. Hazırsanız, meraktaysanız başlayalım. Evet, yeni ilişki terimlerine başlıyoruz. Şimdi dizide de altını böyle kalın kalemlerle çizdiği bir terim var. Situationship. Situationship ne demek? Bu aslında durumdaşlık anlamına geliyor. Ve tam olarak böyle hani tanımlanmamış bir romantik ilişkide olduğunuzu düşünün. E, seviyorsunuz, romantik şeyler yaşıyorsunuz, bir çekiminiz var birbirinize ama resmiyette bir çift değilsiniz ve şu oluyor. Ya biz neyiz tatlım? Neyiz?
Hani şu an sevgili miyiz, flört müyüz, takılıyor muyuz, biz neyiz? Buna situationship deniyor. Bu dizide de önümüze sık sık geçiyor ve günümüzde de çok fazla aslında kullanılmaya başlayan bir terim. otuz plus'lar bunu çok bilmiyordur diyorum ama <laughs> otuz plus abonelerim ve izleyicilerim varsa bunları aşina mısınız? Benimle ne olur paylaşın, çok merak ediyorum. Bir diğer terimimiz exclusive'e geldik. Yani anlamından da yola çıkarsak özel. Yani yaşadığınız, içinde olmuş olduğunuz ilişkide e, tek bir kişiye bağlılığı ifade ediyor. Yani o kişiye bağlısınız. O zaman bu terim sizsiniz oluyor. Bir de bunun tam tersi var. Non exclusive. Bu da e, romantik e, ilişkide ilgilenenden böyle daha fazla kişiyle aynı anda duygusal bir karmaşa yaşadığınızı e, düşünün. Yani o kişi sadece bir kişiye bağlı değilsiniz. Birden çok kişiyle duygusal hislere kapılabiliyorsunuz. E, ve farklı ilişkilerde farklı seviyelerde olabilirsiniz. Mesela bir ilişkinizde flörttesiniz, bir diğer ilişkide bir tık daha ilerisindesiniz, bir diğer ilişkide farklı bir taraftasınız gibi. Şimdi başka bir terime geçiyorum. Bunu da Kimler Geldi, Kimler Geçti dizisinde oldukça fazla duyduk. Love bombing. Bu sevgi bombardımanı anlamına geliyor. Yani karşınızdaki insan siz böyle sevgiye, ilgiye böyle yükleme yapıyor. Böyle partneri manipüle etme ve kontrol altına almak için de yapılan bir terim bu aslında. Yani size bu sevgiyi veriyor ama yani aması var. Sizi manipüle etmek istiyor. Size karşı böyle bir kontrol, bir hakimiyet sağlamak için sizi kontrolde tutmak istiyor. Ve bu yüzden de e, bu taktik aslında ve bu taktik çoğu romantik ilişkide karşılaşılan bir tür. Yani siz ya ben bu terimleri bilmiyorum, bunlar bende yok deme şansınız yok. Çünkü siz ister istemez bu terimleri yapıyor, uyguluyor olabilirsiniz. Ve burada şöyle bir e, anekdotum var. Özgüveni ve duyguları etkileyerek istismara açık hale getirmekten de bahsediliyor bu terimde. Yani gerçekten karşı kişi sizi manipüle ederek knockout ediyor. Love bombing'in bence dereceleri vardır abi. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi sevgi bombardımanı kötü bir şey çok, yani temelinde kontrollü bir şekildeyse bence zararlı değil. Ama bu şekilde bunu bir istismar haline getirmek için ya da e, bunu tamamen manipüle etmek için bir taktikmiş gibi kullanılacaksa bu kesinlikle bence zararlı. Yani manipüle oluyorsunuz bir kere, mantık dışı hareketlere e, yol açabilir. Dizide bir başka terimle daha karşılaşıyoruz. Bu da gaslighting. Bir kişiyi manipüle etmek ve kontrol etmek için gerçeklik algısını bozma ve hafızasını sorgulamaya itme e, hamlesi.
Ve bunda böyle yalan söyleyerek, inkar ederek, yok öyle değil diyerek, karşı tarafın aklıyla oynayarak böyle bir çelişkiler yaratma sanatı. Bak ona sanatı diyorum. Çünkü gaslighting böyle üstüne düşünülmüş, karşı tarafı delirteyim, kafayı yedirteyim. Ee, yani love bombing gibi değil bu. Ama bu manipüle etme, e, kontrol altına alma bunda da var. İkisini ayıran farkı anlayabildiniz diye düşünüyorum. Bu gerçekten bunda böyle sürekli bir inkar, çelişkiler yaratma. Diğerinde bunu sevgi aşılayarak, onu tekmiş, özelmiş gibi hissettirerek yapılan bir ağ alma, o çembere sıkma. Bu tamamen delirteyim modunda bir terim. Bir diğer terimimiz ghosting. Bu ne? Bunu size şöyle anlatayım. Tatlış bir ilişkide olduğunuzu düşünüyorsunuz. Her şey tıkırında, güzel gidiyor. Bir gün mesaj atıyorsunuz ve hops, size geri dönen biri yok. Telefonlarınızı açan biri yok. Bir anda yok oluyor. Puf. İşte bu, bu terim. Bunu düzgün bir şekilde kelimelerle açıklamam gerekirse, hani tam bir anlatımla, partnerinizin e, açıklama yapmadan tüm iletişiminizi aniden e, bitirmesi ve e, mesajınıza cevap vermemesi, telefonlarınıza çıkmaması, e, gerçek düşüncelerini, duygularını, yaşadığı bu süreci sizle paylaşmaması. Yani bir anda hayatınızdan yok oluyor ve dizide de yine bu terimin üstüne değiniliyor. Çünkü Serenay Sarıkaya dizide e, bir sahnede bu terimi yaşıyor. Bir anda mesajlarına cevap verilmiyor ve öyle dımdızlak kalıyor. Bir diğer terimimize geçiyorum. Cloaking. Bunda böyle partnerinizden bir şey saklamak veya kasıtlı olarak böyle gizlemek, sırlar içinde yaşamak e, için yapılan bir eylem. Ya gizli, gizliyorsunuz, paylaşmak istemiyorsunuz ve bu bilinç dışı değil, kasıtlı olarak yapılan bir şey. Bunda hani tamamen altını çizerek söylüyorum, yapılan eylemlerin gizlenmesi hedef. Bu şekilde sağlıksız. Bu bayağı sağlıksız. Hani sizden bir şey gizleyen gitsin. Gerek yok. Bir başka terimimiz. Bu terimin anlamını e, ben daha kelimeyi söylediğimde birazcık anlayacaksınız. Zombieing. E, zombieing bir ilişkiyi aniden bitiren ve bir süre sonra geri dönen kişinin tıpkı bir zombi gibi dirilmesi ve bir anda iletişime geçmesini e, açıklıyor. Yani eski sevgilinin bir anda yazması. Siz tam unutmuşken, böyle kafayı refresh atmışken hop diriliyor. Korkunç. Gerçekten korkunç. Bunu çok kişi yaşıyordur büyük ihtimalle. Hani tam bitirirsin, yeni sayfa açayım dersin. Bir anda kapı çalar böyle, telefon çalar. Bir anda mesaj sesleri. Beyinde.
<sighs> Sinirlendim bu terime. <laughs> Ya insanları bir daha hayatlarına girmeyin, çıkmışlar, çıkmışsınız. O sizi unutmuş. Gerek var mı? Haksız mıyım? Bu e, zombie, ghosting'in e, ardından yaşanan bir durum. Şimdi ghosting'de bir kişi açıklama yapmadan ortadan kayboluyor ve bir daha iletişime geçmiyor. Zombieing'de de e, aylar, yıllar sonra o kişinin dirilmesi ve yeniden başlamak istediğini belirtmesi anlamına geliyor. Yani ghosting'den sonra zombieing geliyor. Unutmuyoruz ve bunlara kanmıyoruz. Kanmıyorsunuz. Bir diğer terimimizle devam ediyorum. Benching. Bu yedek kulübesinde tutmak anlamına, yani arka cebimdesin, her an arayabilirim. Sen orada bir kal, aman seni kötülemeyeyim de, aman seni çok fazla böyle bir sevgi şeyine de sokmayayım. Yarın bir gün belki arayabilirim, sen köşede bekle demek. Çok güzel açıkladım. Hiç burada yazdım, not aldım, terimlerle <laughs> açıklamadım. Yani burada potansiyel partner arayışlarındasınız. Daha iyi bir seçenek çıkarsa onunla devam ediliyor. Çıkmazsa yedekte tuttuğuyla devam ediyormuş gibi bir süreç. Kötü. Yani hani derler ya, herkesin yedeğinde biri vardır. Sizce var mıdır? Böyle bir şey mantıklı mıdır? Bence çok mantıksız. Yedekte insan tutmak, yani yedekteki insan yedekte tutulduğunu anlarsa bence bu travmatik bir şey. Düşünsenize birinin yedeğindesiniz. Çok kötü. Allah düşmanın başına vermesin deyip bunu hızlıca geçiyorum. Ben bu terimi sevmedim. Bunu atlayalım. Şimdi benim böyle tuhaf bulduğum, anlamını hiç olmazsa tuhaf buldum, breadcrumbing terimi var. Bu kişi ilişkiye yatırım yapmak istemiyor. Böyle ilgisini gösteriyormuş gibi davranarak karşı tarafı oyalıyor. Yani şöyle düşünün, küçük küçük ekmek kırıntıları veriyor. Böyle göz boyama sanatı. Güzel terim yakaladık yine. Böyle karşı tarafa ekmek kırıntısı, yani ilgi kırıntısı vererek hoş tutuyor ama çok da şey yapmıyor gibi düşünebiliriz. Stashing var sırada. Bu da ilişki içinde olan kişinin böyle partneri sosyal çevresinden, arkadaş gruplarından, ailesinden böyle saklıyor. Onunla tanışma şimdi, yani tanıştırmak istemiyor. Bilmesinler, görmesin. Bu da otomatikmen karşı tarafı böyle bir ayrılacak mı benden acaba? Hani beni sevmiyor mu? Kötü müyüm? Yakıştırmıyor mu beni? Gibi belirsizliklere, ayrılacak mı benden gibi korkulara itiyor ve gizli bir ilişki yaşamaya itiyor bir noktada. Kötü. Böyle birisi varsa, sizi tanıştırmıyorsa basın abi. Bas geç yani. Görüşme, konuşma, utanmayacak.
Utanmamalı. Haksız mıyım? Evet, bir diğer terimimiz phubbing. Bu da bir kişinin e, partneriyle ilgilenmek yerine bütün gün boyunca böyle cep telefonuyla meşgul olması, onu görmemesi, ilgisinin Twitter'da, maçlarda, futbol editlerinde <laughs> şu an kızmaya başladım olması. Buradaki terim phone yani telefon ve snubbing küçümsemenin birleşmesiyle geliyor. Ve çoğu erkonun, gerçi bunu kız arkadaşlarımız da yapıyor. TikTok izliyorlar sevgililerinin yanında. Onu takmıyorlar. Erkekler de maç editleri izliyorlar. Aman skora bakayım. Aman kim kaç gol attı? Maç nasıl gidiyor? Transfer oldu mu? Bu tarz bir şeye işte bu terim söyleniyor. Uzak durun. Uzak durun. <laughs> Yapmayın ya da. Karşı taraf kötü hissediyor. İlginizin onda olmadığını düşünüyor. Bir diğer terimimiz cushioning. Neymiş bu? İlişkide, flört sürecinde birinin yaşadığı ilişki dışında başkalarına da duygusal ve romantik ilgi göstermesi ya da bağlantı kurması. Ee, bu kişi genelde böyle belirsizlikler ve geleceğe dair e, bazı şeyleri hafifletmek için bu davranışı yapıyormuş. Yani bunun herhangi bir haklılık payı yok. Böyle bir olası bir ayrılık sürecinde aslında bu benching'e benziyor. Yani bu süreçte eğer bir ayrılık olursa kendisini güvene alıyor. Başkaları da bağlantı kuruyor ki aman o giderse ben güvenim zedelenmesin ya da işte depresyona girmeyeyim, bir şekilde tutunabileyim deyip o insan, aslında bu gerçekten benching'e çok benziyor. Ben bu terimi bilmiyordum normalde. Burada ayıran kısım aslında tamamen süreç içerisinde de bağlantıda kalmak. Yani ilişkisi varken başka insanların Instagram storiesine ateş atmak, alev atmak. Bu buna bence eş. Bu terimi bence karşılar. Sonra atıyorum ayrıldı, kötü. O alev attığı kızların arasından, erkeklerin arasından birine fıtı fıt yazmak gibi yorumladım. Yani ben hiç olmazsa bu terimi böyle anladım. Yanlış anlamışsam ne olur beni düzeltin. Dediğim gibi bu şekilde algılayabiliyorum bunu. Bir başka terimimize geçiyoruz. Z kuşağı da ne kadar terim sıralamış. Ben de Z kuşağıyım bu arada. Ama ben öyle bir Z kuşağı olduğumu düşünmüyorum. Bu terimler bana çok çok uzak. Date view. Bu neymiş? İnsanların birbirini tanımaya mecalinin olmaması. Hani bazı böyle date'ler mülakat gibi böyle bam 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 sürekli soru falan filan olduğu için İnsanlar da diyor ki ay ben şimdi tekrar biriyle tanışacağım, tekrar bana soru soracak, ne iş yaptığımı anlatacağım, arkadaş ilişkilerimi anlatacağım. Atıyorum yakın bir kız arkadaşı vardır, ee, onu, onu anlatmaya çalışacağım deyip inandırmaktan da böyle hani mecali yok, onlarla mı uğraşacağım deyip bundan böyle aman be dediği bir terim. Evet, sizlerle şu an belli başlı terimleri konuştum. Bunun part ikisi de gelecek. Çünkü bitmedi. Şu an böyle çok fazla terim konuştuğumuz için diğer terimleri de bir diğer videoda anlatmak istiyorum. Siz bu terimlerden kaçını biliyordunuz? Bu terimlerde maruz kaldığınız var mı? Size yapılan hangisi? Ya da sizin birisine yaptığınız terim hangisi, uyguladığınız? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Söz veriyorum, aramızda kalacak kime ne yaptıysanız. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha fazlası ve part iki için MagVibes'ta kalın.